Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün top lane'de Trundle oynuyoruz. Yorumlarda birisi istemiş, o yüzden oynuyorum şu anda. Şöyle şu çalıya çekip geçiyoruz. Bir level cheese taktiği yapacağız. Bir level cheese taktiği. TVB misali. Şöyle hemen. Bir level cheese taktiği arkadaşlar. Bir level cheese taktiği. TVB. Bir level cheese taktiği her zaman işe yarar. Bir level cheese taktiği yapıyoruz arkadaşlar. Vuruyoruz arkadaşlar. Stun atacak bize. Kestik arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok rahat bir şekilde. Lane bize ittirecek, o yüzden hiçbir şekilde sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir şey yapamaz bize. Lane'i burada donduracağım. Bana atacağı Q'ların hiçbir manası yok şu anda. W'nin gelmesine daha var senin, değil mi? Burayı ittiriyorum, adamı zor duruma sokacağım. Arkadaşlar, Trundle oynarken beyninizi kullanmanıza gerek yok. Şu an yeteri kadar manam olmadığı için ama beynimi biraz kullanmam gerekebilir. Hemen aşağı gidip.
Buna düz vurmamamız gerek. Buna vuracağımız oto ataklar bizi zora sokar. Şu an oraya gidemem. Görüş var. Brand'in gelmesi gerek. Hadi Brand. Çok güzel. Bunu buradan aldık. Şunları alabiliriz Brand'le. Brand'den yardım isteyeceğim. İrelia geliyor. Bizim adamın çıkması gerek. Gel buraya. Gel. Alt taraftan herkes geldiği için burada çıkmamız gerek. Tam genç kill aldı. Hiçbir şey fark etmez bizim için. Yani manam yok. Sen benim orada ne yapmamı bekliyorsun acaba? Evet, rakip bot lane'in gelmesi, bizim oraya gidemememiz bizi bitirdi burada.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Bizim Brand'in onu kesebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Kesti şaşırtıcı bir şekilde. Karşımdaki adam 4-2 oldu. Hiçbir şekilde çeviremez demiştim. Çevirttirdiler zorla bir şekilde. Zorla karşımdaki adama maçı çevirttirdiler yani şu an. Lane'e. Ama bana yine bir şey yapamaz. Enayi gibi gidip şu ayakkabıdan almış. EM atmıyorum. Hızlı bir şekilde kestik. Teleportunun şu an olmaması gerekiyor. Yani varsa da çok bir şey fark etmez. Şu an çünkü kulesine rahatsızlık vereceğiz. Gördüğünüz üzere Trundle'ı kulenizde 10 saniye boyunca yalnız bırakırsanız böyle şeyler yaşanabiliyor. Şunu da basalım. Bir yandan minyonlara da vursun. Minyonları ittirelim. Buradan bir plate de alacağız büyük ihtimalle. Evet, rahat bir şekilde kuleyi aldık. Beni kesebileceğini sanıyor şu an. Tamam, sanmıyormuş. Hemen base'e gidelim.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Oto hata bırakıyorsunuz ve rahat bir şekilde kesiyorsunuz. Hemen buradan bu adamın şöyle kulesine dayanalım. Kulesi gitti arkadaşlar. Hiçbir şekilde kaçarı yok. Dakika 11'de adamın kulesini derbeder ettik. İrelia görünmüyor şu an. Belki bize geliyor olabilir. Ama gelse de çok fark etmez. Biz Trundle'ız. İkisinin stun'ı birleşirse biraz sıkıntı çıkarabilir bize tabii ama. Malzahar'ımız teşrif etti. Geliyorum Malzahar. Geliyorum. Buraya kaç. Buraya kaç. Yani illa attıracaksın değil mi bunu İrelia? İlla bunları bana attıracaksınız ha. Burada base'e gitmek isteyecektir büyük ihtimalle. İstemediği takdirde de lane'i ittirip rahatsızlık vereceğiz. Base'e gittiği için hemen kulesini yarıyoruz. Şuraya bir tane totem atıyoruz. Wave'i hızlıca ittirelim. Kulesine vurmaya devam ediyoruz. Amumu'yu gördünüz. Yani öyle terbiyesiz terbiyesiz hareketler yapamazsınız karşınızda Trundle varken. Lütfen bunu bir yere not etmenizi istiyorum sizden. Ben geliyorum. Şuradan dolanıyorum ki. Çok güzel. Herhangi bir şekilde kaçışları kalmadı. Minyonlara vuruyorum. Ultim var şu anda. Yok, gidemezsin sen öyle base'e. Şimdi sizin burada dururken ben de kulenizi alacağım.
Hepsini keseriz. Yani şansları yok. Karşımda şansları yok. Buna karşı ne yapabilirler ki? FF verin. Acilinden abisi. Hemen bu kuleyi de alalım. Bana gelen olmazsa diğer kuleyi de alırım arkadaşlar. Burada çıkıyoruz. Biraz pusacağız.
Sinsi atak.
Yok, pusmaya gerek yok. Maviyi alalım. Maviye gerçekten ihtiyacım var şu an. Ulti atacak. Yuumi'mizi alalım. Top wave'ine vurabilir. Ama orada terbiyesizlik şimdi orası. Geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Tris'e vurmanız gerekiyor aslında ama bacağını kırmışken ben onu. Arkadaşlar hiçbir şey yapamazlar. Isıracağız. Kuleyi umursamıyoruz. Kuleye de vuralım hatta. Kule bize vururken biz de kuleye vuralım. Pablo Escobar'ın polis tarafından ülkenin her yerinde aranırken Beyaz Saray'ın önünde fotoğraf çektirmesi gibi bir olaydı. Hemen oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Ellerinden herhangi bir şekilde bir şey geleceğini sanmıyorum. Saldırabiliriz, dive atabiliriz. Kule altında yiyeceğimiz bir stun biraz canımızı sıkabilir. Kuleye vuruyoruz arkadaşlar. Tristana'yı ignore'luyoruz. Bir kule daha aldık. Buradan gidebiliriz şu anda. Bekliyoruz.
Gidebileceği bir yer yok. İlerleyi gördünüz arkadaşlar. Hemen gidelim keselim. Hız gerek. Ben bunları sevmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Lulu oynayanları sevmiyorum ben pek. Nereye gitti bu? Mid'deki şeyi keselim, alameti keselim. Kaçamaz. Alameti de keselim. Saldırı hızımıza bakın arkadaşlar. 2.19 ki bu ölümcül tempo stacklenmeden önceki hali. Hemen mid'e gidiyoruz. Brand'imi bırakır mısın lütfen? Brand'imi bırakır mısın lütfen? Lütfen brand'imi bırak. Baron'la birlikte şu an oyunu bitirebiliriz arkadaşlar. Gelmişken burayı da alalım ayrına. Yandan dolaşacağız. Ellerimize bakın arkadaşlar. Basitti. Basitti yazalım. Hemen hasar tablosunda görüşüyoruz. Supportumuza verelim. Hemen grafiklerde gördüğünüz gibi bir gökdelen var burada arkadaşlar. Bir gökdelen var arkadaşlar. Kulelere neredeyse 19K vurmuşuz. Ki bu da <laughs> bizden sonra en çok vuran kişinin yaklaşık bir bayağı bir katı kadar ediyor. Matematiğim çok iyi değil bilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bayır domuzu build'imi beğendiyseniz like atmayı, hatta bu videoya dislike istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğenenler bu videoya dislike atsın. Yoruma da dislike attım yazın. Video önerileriniz varsa yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.